Ee, İslam'da yer alan e, ahiret kavramının terim olarak anlamı, ölümden sonra insanların tekrar dirilmesiyle başlayan ve ebediyen devam edecek olan hayat demek. Bu durumda Kabala'da yer alan ölülerin dirilmesi kavramı, yani alma arzusunun kısıtlanıp ihsan etmek için tekrar kullanılmasıyla İslam'da geçen bu ahiret kavramı birbirine paralel olabilir mi?
Tabii esasen şimdi bak, ölmekten bahsettiğimiz zaman vücudumuzun ölmesinden bahsetmiyoruz. E, dinler vücudun ölmesinden bahsediyor. Ama vücut zaten ölüyor, gidiyor. Vücut öldükten sonra bir yere gitmiyor. Mezara gidiyor, orada da olması, öyle olması lazım. Esas beden dediğimiz şey alma arzumuz. Alma arzumuzun öldürülmesi şu demek. Alma arzumu, yani haz alma arzumu, mutlu olma arzumu kendi menfaatim için kullanmamam lazım. Eğer o şekilde kullanırsam Yaradan'a uzağım demek. Çünkü Yaradan ihsan eden ve niteliği sevgi. İnsanın doğası ise kendisini sevmek ve her şeyi kendi menfaati için kullanmak. Bu Yaradan'a tümüyle zıt olduğu için Yaradan'ı algılamıyoruz biz bu dünyada. O yüzden kopuğuz maneviyattan, kutsallıktan, her şeyden kopuğuz. Böyle karanlık bir dünyada yaşıyoruz biz. Her an her türlü şey olabilir. Bedenin ölmesi demek, kendim için arzularımı kullanmıyorum artık demek. Esasen öldürmek demek maneviyatta kullanmıyorum demek. Çünkü Yaradan'ın yarattığı bir şeyi öldüremeyiz biz. Mümkün değil Yaradan'ın yarattığı bir şeyi öldürmemiz. O yüzden alma arzusunu da öldüremeyiz. Ama yanlış bir şekilde kullanmayı bıraktığım zaman, kullanmıyorsam artık o maneviyatta ölü kabul edilir. Daha sonra eğer kendim için, yani nefsimin, egoizmimin üzerine çıkarsam, daha sonra bu arzularla doğru bir şekilde çalışma kıvamına gelmem lazım. O vasfa geldiğim zaman Yaradan'ın ışığını, Yaradan'ın ihsan etme eylemini alma arzuma alabilecek kıvama geliyorum. Bu ölüleri canlandırma safhasının başlangıcıdır. Yani tüm alma arzumun üstünden çıktı, üstüne çıktıktan sonra, hepsine ben hakim olduktan sonra artık arzularım bana hakim değil, ben onlara hakimim. Akabinde her arzuyu Yaradan'a ihsan etme niyetiyle kullanmayı başarabildiğim zaman arzumu ışıkla, hazla, mutlulukla doldurabilirim. Çünkü niyet ihsan etmeye döndüğü için. Her arzuyu ihsan etmeye getirmeye yönelttiğim zaman ölüleri canlandırmış oluyorum. Tüm arzularımı canlandırdıktan sonra ve Yaradan'a ihsan etme koşuluna getirdikten sonra Yaradan ve insan bir bütünlük içerisinde oluyor, bir ahenk içerisinde oluyor. Yani Yaradan'ın insana ve insanın Yaradan'a yaklaşımı ihsan etme ve sevgi niteliğiyle örtüşüyor. Bu Yaradan'ın katına çıkmak demek. Çünkü Yaradan'ın ihsan ettiği gibi ben de ona ihsan etme eylemiyle karşılık verebiliyorum demek. Bu bütünlüğün, Yaradan'la varoluşun koşulu ve insanın gelmesi gereken seviye de bu. Cennete çıkmak, sonsuzlukta, sonsuzluğa kadar orada olmak vesaire gibi tüm anlattıkları biraz önce söylediğin şey Bunlardan bahsediyor. Ama fiziksel bedenimizle ilgili değil bunlar. Mezardan çıkmayacak kimse yani. Bu konuda hemfikir olalım.
Şimdi ölüleri canlandırma konusuna birazdan daha ayrıntısıyla da gireceğiz ama farklı bir soru sormak istiyorum. Şimdi dünyada gördüğümüz her şeyin aslında kaynağı e, maneviyat demiştiniz daha önce. Peki maneviyatta ahiret ya da ölümden sonra, ya daha doğrusu ölümden sonra yaşam nedir özellikle?
Hı hı, tabii. Biraz önce söylediğim gibi tüm alma arzumu kendim için kullanmaktan vazgeçersem alma arzumu öldürmüş oluyorum.
Hı hı.
Bedeni öldürdüm. Yaratılışın amacı ama bedeni öldürmek değil. Yaratılışın amacı arzumuzu hazla doldurmak ama doğru şekilde doldurmak. Kendi menfaatim için değil, Yaradan'a ihsan edecek şekilde arzularımı kullanmak. Önemli olan o. Bunu kişi yaptığı zaman sevap işler. Yani kötülüğümü iyiliğe ve ihsan etmeye çevirdiğim zaman, Yaradan'a yönelik yaptığım zaman bunu, o zaman sevap işlemiş olurum. O yüzden sevap da maneviyatta olan bir şey. Bizim bu dünyada günahtı, sevaptı, bunların hiçbiri dünyeviyatta yok. Bunların hepsi insanla Yaradan arasındaki gelişim safhaları. Ve yolun sonuna geldiği zaman son ıslahını da yaptıysa kişi, Yaradan'la bütünlük içerisinde bir varoluş içerisinde.